Çameli ilçesinde yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında getirilen sokağa çıkma kısıtlamaları altı saatliğine kaldırılan altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar bir hafta sonra tekrar dışarıda olmanın keyfini yaşadı.
altmış beş yaş üzeri vatandaşlar izinli günlerinde dışarı çıkarak güneşli havanın keyfini çıkardı. Parklara ve çay bahçelerine giden vatandaşlar uzun süredir görmedikleri arkadaşlarıyla bir araya gelerek hasret giderdi. İşte o görüntüler.
Özlediğim arkadaşlarla uzaktan bir sohbet ediyorum iki metre arayla. Ondan sonra da etimi alıp köpeğe biraz ekmek alacağım bakkaldan. Çıkıp gideceğim. Zaten bıçakçıda oturuyorum.
İyiyim Allah'a şükür. Boş zamanımda televizyon bakıyorum. Telefon konuşuyorum.
Bağ bahçe uğraşıyoruz.
Şükür, şükür, şükür. Akmalar yine hazırladım akmaları. <laughs>
Yolculuk nereye?